Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda sizlerle göz yapacağız. Bu ilaç içilen boş olanları, buraları temizleyelim. Buralara göz yapıyoruz. Hazır gözleri almaya son diyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. İçerisine istediğiniz figürü yapabilirsiniz. Oyuncakları süslemede olsun, çocuklara yaptığınız giysilerde, yeleklerde, hırkalarda ayıcıklar yapıyoruz. Onlar da gözler çok güzel oluyor. Sizler de umarım yaparsınız. Gördüğünüzde biliyoruz ki bebek gözleri gerçekten çok pahalı. En büyük haplarla güzel bebek gözleri yapabilirsiniz. Hiç aklınıza gelmeyecek olan bu fikre bayılacaksınız. İçerisine cımbızla koyduktan sonra bir kağıt yapıştırıyorum. Minik kalpler yaptım, içini boyadım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Görüntü böyle oluyor. Bazılarını siyah, bazılarını kırmızı yaptım. Daha sonra bunların etrafını kesiyorum. Oynar gözlerimiz hazır. Bunları kitap ayraçları olarak ne yapıyorum? Ataşlara iki tane göz olarak yapıştırıyorum ve kitapların arasına koyuyorum. Umarım bu fikir hoşunuza gitti. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.